Merhaba, ben Fatih Turan Yıldız. Bugün Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeyiz. <clears throat> Bugün anlatacağım konular birazcık uzun. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Aile içerisinde yaşanan bir kavga durumu oldu. Bunun sonucunda bir dava süreci de oldu. Ondan sonra şikayetleri üzerine bulunmuş olduğumuz bir Erenköy şeyi de oldu 2 ay kadar. Ve dava devam eden bir dava süreci daha var. Suç davasından beraat ettik. Vesayet davası var. Benim adıma 3 ortalamalı biri olarak 2020'den beri süren bir dava 2023'e ertelendi. Beraat ettiğim dava olduğu halde suçtan herhangi bir, yani o şeyleri yaptığıma dair suç davasında aile içerisinde herhangi bir kanıt bulunamayıp ve beraat ettiğime dair olmayan bir şey üzerinden de bir vesayet durumu var aynı zamanda. Transkripti de gönderdik. 3 ortalama 3, 3.61, 3.31, şu anda halihazırda 3. Daha sonra da süregelen bir süreç ve bazı ses kayıtları da var. Bununla alakalı olarak özeti böyle. En başından beri en başından itibaren de tek tek üzerine değineceğiz. Daha sonra da işte tekrarlayan başka bir olay var. Ondan sonra da kavga olmadı ve bizim de ses kaydımız var vesaire. Ondan sonra bir evleri ayırma durumu var. Evleri ayırma durumu var. Ondan sonra da işte burslara başvurma, kabul olmama ve şaka gibi, dalga geçer gibi verilen cevaplar durumları var. Bunlarla alakalı olarak yani bunların tek tek detaylarına değineceğiz. Bugünkü şey böyle olacak. Durum böyle olacak. Hala da öğrencisiyim, 4. sınıf öğrencisiyim. Gayet iyi derslerim. Her türlü yani durumum iyi. Bir tek bu artık yani özellikle son zamanlarda telefonun hafızası bitti. Şimdi tek tek değineceğiz. Öncelikle beraat ettiğim bir konudan Erenköy Ruh ve Sinir Hastalıklarına 2 ay yatmam durumu var. Oradaki iğrençlikler var. Hiçbir şekilde hastaneyle alakası bile olmaması durumu var.
Ondan sonra bir sürü yani iğrençlikler var. Buna değinmek istiyoruz. İkinci olarak <clears throat> devam eden vesayet davasının saçmalığı var. Üçüncü olarak da bahsettiğim gibi bursların çıkmaması. Ses kaydını da birazdan koyacağım. O ses kaydına rağmen, polise ihbar etmeme rağmen ifademin alınmaması, bahsetmeme rağmen olaydan, aynı zamanda ses kaydına rağmen alınmaması gibi durumlar var. Aynı zamanda da dediğim gibi yani bu biz işlere de başvuruyoruz, iş kuru ilanlarında başvuruyoruz. Her türlü işte de yüz yüze görüşüyoruz. Ona rağmen İşkur'un bir işsizlik maaşı bağlamaması durumu ve bütün başvurduğumuz kurum kuruluşlar, belediye, muhtarlık ve ilçe, il belediyesi, bir sürü kurum ve kuruluşların da herhangi bir maddiyat göndermemesi durumu da var. Bir sürü uzun zaman iş aradığımıza rağmen ve hala da arıyoruz fakat şu anda yok. Ülkenin hali de zaten kötü fakat ben ilk günün sonunda Yıldız Teknik Üniversitesi öğrencisiyim ve bayağı da bir bilgim var. Bayağı da bir en azından Erasmus kazanabildiğimi göstermişliğim var. Şimdi teker teker şunlara değineceğiz. Kanıtları 3 senedir devam eden davanın dosyasını göstereceğim. Hangi bahanelerle şey olduğunu ekrandan bunlar geçecek. Birinci olarak böyle. İkinci olarak beraat ettiğimi dosyasını göstereceğim ve gereksiz yere 2 ay yatmış olduğumun durumunu göstereceğim. Üçüncü olarak ses kaydını dinleteceğim. Ses kaydına rağmen bu kişinin hangi bahanelerle Erenköy'ü şey yaptığını ve hala devam eden saçma bir avukatıma da gönderdim bu arada ses kaydını. Saçma bir dava olduğunu göstereceğiz. Diğer taraftan İBB ve <clears throat> başvurduğumuz birçok şeyin yanıt veremediğini, maillere gelen dalga geçer ve mesajlara gelen dalga geçer cevapları göstereceğiz. Ve son olarak da başka da şu anda hatırladığım bir şey yok. Yoksa da videonun sonuna koyarız. Bu şekilde olacak tam olarak. Ben yine paylaşımlarımı yapacağım. Hepsinin de kanıtlı, zahiri olan, elle tutulur, gözle görülür kanıtlarını koymuş bulunacağım. Bir sürü problem yaşıyoruz ve bunların hepsinin üstü de kapatılmak isteniyor. Bunlarla hakkında da gerekli şeyin yapılması amacıyla da bu videoyu çekmiş bulunuyorum. İşimize karışmak değil. Ben gayet kendimi bilen bir insanım. Gerekli maddi imkanların sağlandığı takdirde kendi işimi de yürütecek bir insanım. Aynı zamanda hukuksuzluğun da sona ermesini diliyoruz. Bununla alakalı birazdan şimdi de kanıtlara geçelim.
Kendine zulmedersin. Başka bir şey olmaz.
Belki gördüklerin, bildiklerin düşündüğün gibi değildir. Bildiğini zannettiklerin. En son söylediğin şeyleri hatırlamıyorum. Bir hatırlatır mısın bana? Ne ya da dikkat etmedim. Ya da aklımda kalmadı. Yani en son söylediğin şeyler ne yapmam?
Tamam, ben sana demek istediğin, ne demek istediğini anladım. Ben de en son söylemem gerekenleri söylemiştim. Tamam. Demek ki düzelmiyor.
Ne düzelmiyor?
Tamam. Tamam.
Yok, düzelmeyen ne?
Tamam.
Ne olacak böyle? Evde yokmuş gibi mi yaşayacağım? Beraber yemek yemeyeceğiz mi?
Hiçbir zaman o seviyeye gelmeyecek. Çünkü bir sürü kez söylendi. Ne zaman ki benim iyi niyetim, ne zaman ki benim tamamen güvenmeye çalışmam başladığı an tekrar başladı. Ben gerekli sınırları koydum.
Ve
Bundan sonra en sağlıklısı böyle, tekrar kaosa düşmek gibi bir amacım yok. Lütfen sen de o sınırlara riayet edebilirsen sevinirim.
kimsenin yok.
Bu kadar. Başka bir şey konuşmayalım. Evimdeki bu son okulu bitirip çalışmam senesine kadar herhangi bir problem, bağırma, taciz, ses yükseltme, rahatsız etme, odaya gelip kışkırtma gibi bir şey de istemiyorum. Son olarak bunu söylemek istiyorum. Lütfen başımda gelip böyle bakıp sinirli bir şekilde tahrik etmeye çalışmazsan çok sevinirim.
Yok, sinirli değilim, ben konuşmak istiyorum. Tahrik falan da etmiyorum ama. Sen benim oğlumsun ve sana
Lütfen, lütfen daha fazla uzatmazsan sevinirim. Ben seninle her türlü saygı sınırı kurdum. Ne kadar ben sana saygı gösterdiysem sen beni sömürmeye çalıştın.
tamam benim yapmaya çalıştığım saygısızlık ne?
Lütfen daha fazla bu sınırları korursan bundan sonra da geçme.
Tamam, öğrenmek istiyorum sınırları.
Hala manipülasyon yapıyorsun. Ben sana ne demek istediğimi, görüşmeyelim, konuşmayalım. Tam bu hala uzatıyorsun konuyu.
Peki
Ben seninle hiçbir şekilde muhatap olmazken bu kadar yaptıklarına karşı oradan gelip benim tepemde biniyorsun.
ne yaptım?
Sinirli sinirli konuşuyorsun.
Yok, ne yaptım? Ben seni sen
Ne oldu haberin yok. Hala devam ediyorsun. Bu şekilde devam etmen de senin aleyhine olacak. Çünkü net ve somut olayların gerçekleştiğiyle alakalı bir sürü zahir durum mevcut. Lütfen bu sınırları koru. Lütfen bana ne oldu bir şeyimi fark ettim deme, etmedim deme. Çünkü yıllardır aynı şey dönüyor. Yıllardır bilmemezlikten gelip ben bilmedim bilmem ne deyip evdeki sorunları devam ettiriyorsun.
benden biliyorsun yani evdeki sorunları, öyle mi?
Evdeki sorunları devam ettiriyorsun. Evde huzursuzluk çıkarıyorsun sebepsiz yere. Bitmeyen bir sanal Her şey berbat, herkes her şeyi yanlış yapıyor durumu var. Bunu sürekli tekrarlıyorsun. Lütfen daha tekrarlama. Ben gerekli şey yaptım. Ben hiç kimseye bir ayıp etmiyorum. Bunun da çok iyi farkındayım. Lütfen bu olaya devam etme. Manipülasyonu bilmiyordum. Yok şu, kimse inanmaz. Sen resmen diyorsun ki ben bilmiyordum şu bu, nereye gidersen onlar da anlamamazlıktan gelecek falan, buna inan vesaire vesaire, öyle öyle içime kapattırmaya çalıştığım bir durum bu. Ben de buna inanmıyorum.
Şu an ben gelip konuşmaya çalışıyorum senin.
Hayır hayır. Şöyle duruyorsun bunların hala da sen bunu tahrik etmeye, ilerlettirmeye çalışıyorsun. Lütfen lütfen daha fazla devam etme.
Emin misin? Emin misin?
Eminim, eminim.
Emin misin?
Eminim, %100 eminim. Lütfen daha fazla tahrik etmeye, devam ettirmeye çalışma.
Ben tahrik mi ediyorum şu anda?
Lütfen. Hala konuşuyorsun. Ben dinlemiyorum. Bu kadar. Ben söylemem gerekeni söyledim.
Hı.
Benden bu kadar. Devam ettirirsen senin şeyin. Bilmiyordum ne oldu ne bitti, böyle bir olay yok. Evin tabanında mermi izi var. Ona rağmen devam ettin şakır şukur silah seslerine. En son polise söyleyeceğim dedin. Evde de cıngar çıkar, ne oldu ne bitti hiçbir şey. Böyle böyle devam edip insanları tahrik ediyorsun. Bunu yapmazsan sevinirim. Buraya gelip de bana böyle içime düşecekmiş gibi bakıyorsun resmen. Yanıma gel, hiçbir şey olmadı. Sen var şöyle böyle bilmem böyle devam etme. Böyle devam etme. Ya bak artık ben burada oturmuşum. Geliyorum, sen böyle böyle konuşturarak manipüle ederek sıkıntı çıkarıyorsun. Lütfen, lütfen, lütfen yani bak ben cidden polise yazdım.
Sıkılıyor musun sen şöyle?
Burada var. Dedim ki son bir aramayayım dedim. Polise mesaj gitti yani en son.
Hı hı.
Bu WhatsApp'ta var. Lütfen devam etme. Gideceği net nokta bu. Avukat, polis, mahkeme.
Hı hı.
Başka bir şey değil. Çok da ciddiyim.
Daha ileriye gitme ihtimali var mı?
Vallahi ben her türlü bak hala devam ediyorsun ama yok şu sen şöyle yaparsan böyle yapar.
Ben senin kötülüğünü mü istiyorum oğlum?
Sen beni çok iyi tanıyorsun. Ben demek istediğimi dedim, bu saatten sonra seni dinlemiyorum. Bu kadar. Lütfen yok şöyle oldu böyle oldu deyip şuna inandım buna inandım deyip oradan daha fazla ilerlemeye çalışma. Ben de bu kadar. Dünya vatandaş olarak, insan olarak, aile ferdi olarak ne yapmam gerekiyorsa onu yaptım. Daha da başka bir şey demeyeceğim.
Ne yaptın?
Hala bak devam ediyorsun.
Yok, o mermizinde sen neredeydin? O mermizinin olduğu insanlar neredeydi? Sen ne yaptın? Onlar ne yaptı?
Lütfen gidebilir misin? Lütfen gidebilir misin?
Tamam gideceğim. O ana babaannenin hamak benim.
Tamam tamam, haksızım. Gider misin? Tahrik etme lütfen.